Bu şimdi yumuşak ya. Bunların normal
Edecekler. Önder, çevreyi yapabilir misiniz?
Bize bir hediye olarak götürecekler.
Evet, aynen öyle.
Öğrencilerimizden, öğrenciler, öğrencilerimiz.
Aynen öyle. Ee, sınıf başkanımız aslında dedim ya ilk girdiğinizde de dersimiz sıfır atık. Atık nedir? Geri dönüşüm nedir? Dünyadaki ülkelerden güzel örnek. Atık nedir? Bir, bir kişiden daha alayım çocuklar. Ne? Safa.
Öğretmenim, e, atık e, geri dönüştürebilir ya da e, kullanılmış ama e, yeniden kullanılabilecek olan e, şu anda kullanılamayan malzemeler.
Biliyorsun, güzel. Hepsini seçmek zorunda değilsiniz çocuklar. Için öğrencimiz de var. Evet, evet. Erva, tanıtabilir misin? Kağıtların yanında mı yavrum? Gel.
Hadi hemen biz aşağı iniyoruz, sen oraya gel. İtibarıyla e, öyle zannediyorum ki onlar da bu okuldaki etkinliklerden, bizim milli eğitim, eğitim e, çalışmalarımızdan son derece keyif aldılar. Ve e, bu anlamda son güne de özellikle e, böyle bir e, Türk e, lezzetlerinden bir demet sunalım dedik arkadaşlarımıza. E, öğretmen arkadaşlarımız bu konuda sınıflar bazında çalışmalarını yaptılar.
Değerli arkadaşlar, kıymetli misafirlerimiz, sizleri saygıyla selamlıyorum. Böyle okulumuzda yapılan bu güzel etkinliği sizlerle paylaşmaktan oldukça memnun olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Bu çalışmalar gittikçe artacaktır, artmalıdır. Her birinizin katkısının olduğunu biliyorum. Herkes kendi sınıfında bunları uyguluyor. Bizim zaten hem bakanlık politikaları hem bizim ilçemizin çok iyi benimsemiş olduğu bu çalışmalar çocukların hem kendilerine hem çevreye hem dünyaya fayda sağlamak amaçlı bir eğitimin içinden geçmeleri, yaparak, yaşayarak, deneyerek öğrenme işin aslında var. Bizde ayrıca ağaç yaşken eğilir sözüne çok güzel bir örneklik teşkil ettiğini düşünüyorum yaptığımız bu çalışmaların. Konumuz tabii ki çevre bilinci, sıfır atık. Bu sadece bizi değil, sadece Mudanya'mızı değil, sadece şehrimizi değil, sadece ülkemizi değil, bütün dünyayı ilgilendiren bir konu.
İnsanın insanca yaşayabilmesi ve insanlık erdemiyle donatılmış olması eğitimimiz açısından çok çok önemli.
Öncelikle merhabalar. Ben Mütareke İlkokulu İngilizce öğretmeni Yeliz Mehmetoğlu Kılınç. Erasmus projesi kapsamında dört İtalyan öğretmenimiz İtalya'nın Verona kenti Garda kasabasından okulumuza işbaşı gözlem faaliyeti yapmak üzere geldiler ve beş günlerini burada geçirdiler. Onlara burada bulunma amaçlarını soruyorum. What is the purpose of your visiting our school and country? Can you explain briefly, please?
Well, we decided to come to Mudanya because last year our school hosted four Turkish uh, teachers from this school, and uh, so our first desire uh, was to come to Mudanya and to visit the school because we appreciated a lot uh, what they told us about uh, their home school and about uh, the place. So this is uh, the first job shadowing, a part of the Erasmus project that uh, uh, our school uh, makes, and uh, our first uh, visit is this uh, in Mudanya.
Buraya geldik çünkü geçen yılda biz de Mudanya Mütareke İlkokulu'ndan dört öğretmene ev sahipliği yaptık. Bu da bizim ilk işbaşı gözlemimiz ve burada olmaktan mutluyuz. Buradaki aktiviteleri takdir ediyoruz. Şimdi kendilerine de son olarak diğer öğretmen arkadaşlarımızın da eklemek istedikleri bir şey var mı diye soracağız. Is there anything that you want to um, add to Dina's sayings?
Well, I will say that uh, it has been a very good experience for us, and because we, we could see a different uh, school system, and I think we will share all these good practices with uh, the teachers in Italy when we, we will go back.
Evet. Kendisi de Dina'ya katılıyor ve bu haftanın çok verimli geçtiğini ve onlar için çok iyi geçtiğini söylüyor. Buradaki iyi örnekleri gördüğünü, değişik bir eğitim sistemini tanıma fırsatı bulduklarını ifade ediyor. Ve e, okula döndüklerinde kendisi de bunları diğer e, meslektaşlarıyla paylaşacağını söylüyor. And e, you girls, anything else?
Mm,
Yes.
no,
Okay.
Um, it was a very wonderful and rich experience for me, and particularly for my work, future work, when I return in Italy.
Evet. E, mesleki anlamda çok çok iyi olduğunu söylüyor ve e, İtalya'ya döndüğünde bunun ona e, katkı sağlayacağı mesajını veriyor. And Federica, <laughs> anything else?
It was a very fantastic experience uh, for me, for my colleagues, and uh, I Decided to uh, return in uh, Turkey.
We want to come again.
Yes. <laughs>
Evet, fantastik bir hafta olduğunu söylüyor ve tekrar Türkiye'ye gelmek istediğini belirtiyor.